Hepsine bakacağız, hepsine bakacağız. Ben başlıyorum o zaman. Ana, ana. Ne yaptım lan ben? De? Aa. Aa. Ne oluyor lan? Tamam bu burada kalsın. Bunu iz bunu izleyeceğiz önce. Hadi bak. Ne? Başlıyorum. Ey, o oh, başlıyor. <laughs> Ay ne? At, at at çok. Ya at şu, içi, <laughs> içi. Ya şu klip çok iyi ya. <laughs> Anaaa, son adam tutluyor lan. Hocam böyle bir şey olamaz, bak ikidir uyarı alıyorum, ban yedim diye. Şu an seninle konuşamam ama bu koluna seslerinin etrafında dönmenin seni tatmin edeceğine inanıyorum. Acıyı alalım da şundan çünkü sakatlık çıkacak gibi mi geldi kanka bir an? Sakatlık çıkacak gibi mi? Bakayım bir <laughs> kapıya balığı korak <laughs> kelletenliyim. <laughs> Lan! Ne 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 geri <laughs> yapıyorsun? filon kapında, filomingo, filomingo. Abi <laughs> <laughs> yürü Allah'ını seversin. Oh, o oh. O ne oğlum? O ne? <laughs> Neyse ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi bomba nedir? Nasıl atılır? Hangi durumlarda atılır ve rakibin tam konumuna odaklan. Oy! Çok iyi bomba. Lan ne alaka? Çok iyi bomba. Efsane bomba. Evet, rakip bize gösterdi arkadaşlar. Bomba nasıl atılır? Hangi durumlarda atılmalıdır? Gelen var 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 var. Kanka çok kalabalık. Çok kalabalık. Oy bir çok bir, kalın. 4, bir, 4. Oha kanka hile. Hile hile. Aşağı <laughs> mı atladı o? Bak bak. 5 kuruş. O! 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 Lan bu ne? nasıl vuruyor? Nasıl? Nasıl vuruyor? Ya ayağımı <laughs> göstermiyor. Baba adı kamburcu. Kim kambur? Sen lan kambur. Fuck <laughs> <laughs> Çık savar ya. 3 Ümün. tane düşmanım var. 33 tane. Ümüğünden sıkarım. Aha. Ölüme <laughs> <Benim> gelene sıkıyorum. <laughs> Yenge mi bu arada? Eyvah, Aha. eyvah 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 Yazıklar olsun. Bilen var mı? Yenge Sakin ol. Ay <laughs> Sakin ol ne yapıyorsun? Ay, ol, ne yapıyorsun? Ay. Bombanın gidişine bak bir de patlayışına bak. Oy. Mm. Bir de şu bombaya bak. Diyorsun. Bir de şuna bak. Tamam bir de şuna bak. Yeter lan yeter. Tamam bir de şuna bak. <laughs> bir de şuna bak. Tamam. Bir yeter ulan ibine. Çatı var mı? Çatı var mı? Hadi. Vallahi hadi. Hadi. Var hadi. Var hadi ya, hak. Yayını izliyor yayını izliyor Yayın Dur, Bir dakika bir dakika Hadi. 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 bitirme Hadi. Yayın mı izleniyor? Merhaba. Yayın izleniyor mu? Ya. Oradan <laughs> İzleniyor abi de denk geldik. Vallahi goslamadık. <laughs> tamam tamam. İnandım ya tamam. Dant ettire ettire. Kardeşim. Vay bitiriyorum ha <laughs> evet. Bazen havada istediğimiz şovları yapamayabiliyoruz ama denemek lazım. Aa Ahmet beni oyuna çağırıyor. Merhaba Ahmet. <gülüyor> nasılsın? <gülüyor> Hoş buldun. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim İyice teşekkür mi? ederim. Abi, ne? ne olmuş kardeşim Grozama? <laughs> yani onca yıllık youtubersın, onca yıllık Grozacısın. Köpeğin adı Groza. Hala sikinsiz mi Groza? Bu mudur yani? Ama öyle demese ki. Öyle demese ki benim sikinimin şey. Bir de böyle bak. Bir de böyle bak. Aa, bir de böyle bak. Yani bir de böyle bak şimdi. Çok güzel. Bu abi. Flash TV bile değil. Bu Flash TV'nin ne <laughs> çakması sana arasındayım. Le Flash TV. Ahmet. Eskiden gururlu ama Le kola gibi aslında bir adam vardı bilir misin? Artık onun skini skin'i var. Tabi. <laughs> ne oluyor? <laughs> o hareket öyle değil böyle yapılır kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> Gördün mü nasıl yaptı? <laughs> <laughs> Alian sen beni uçarken arabanın içine koy. Teşekkürler. Problemi yok. ne lan? <laughs> o ne oğlum? Araba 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 araba. O ne? Bu ne? Allah Allah. Şimdi kimse abi, yok. Abi. Abi, abi. Bak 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 bakayım. Bak ya nasıl? <laughs> bak değil mi? Aaa. <laughs> şey. Nasıl <laughs> o nasıl oluyor duruyor da? Şeyden Bürüyorum, mi? <laughs> Şu an bagi'yi gördün mü? Vallahi sonuncusuymuş. Fikir işte böyleleriyle oynarsan seni yarıda bırakır giderler. Eskiden olsa evli olmasam DM at, birlikte oynayalım filan derdim. Bak artık evliyim ne kadar dikkat ediyorum böyle şeylere. Ya ondan önce de kimseyle oynamıyordum. Zaten bir kişiyle oynadım o da evlendirdi kendiyle. Bu <laughs> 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 her beğeni PUBG Mobile'a bir tokat kardeşim. Sasuke ve Naruto için. Adam sen bana attan PUBG Mobile. <laughs> <Güzel bilmiyor> çocuklara mı yetiyor lan? Bütün izleyicilerime atacağına bana attan. Hey <laughs> hey. Nereye iniyor? İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Very <laughs> <They> change bon. Hepimiz <laughs> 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 evet, mi malız ya? Evet. İkimiz de malsınız diyecektim aynı boku yedim. 10 yıllık ban yedim. Ben daha gencecik bir çocuk idim. Mesela anladın mı? Hani sonlar böyle beni dinleyecek. Hmm. Aynen. Hadi yaparsın oğlum. Ben, ben idim. Ben bir çocuk idim. eşsiz başarı aldım. Yaparsam <laughs> şey aldım. <laughs> ben... Aptal var ya Allah'tan bir eşsiz başarı almış. Her yerde eşsiz başarı eşsiz ah, başarı. <laughs> bir tane, bir tane. 10 yıllık ben yedim. Daha 12 yaşındaki bir çocuk idim. Ben bu derdi Allah'tan bir eşsiz düştüm. başarı aldım Her Aa, yerde eşsiz Muzin, başarı aldım. Ah Yaman Vuzim. Anladım mı böyle? <laughs> oldu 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 iyi oldu iyi oldu. Bir aksanlar ağızlar bir karıştı Aynen. ama. Aynen. <laughs> Temiz. Ha? Nasıl bir fayda lan? Sen ciddi olamazsın. de ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Oha, gerçekten harbiden mi? Harbiden oha. Bence de gerçekten mi bu arada. Ay yapayım mı lan? Yap yapıyorum. Bak bu hareket. Bir dakika. <Universe> Yapıyorum. Şaka lan şaka. Gül diye. Yeni yaptım bu hatayı. Verin mi mı müziği? Oğlum tın ben bile yedim lan. Oğlum ne yapıyorsunuz salak gibi? Söylemesin kardeşim. Bayılmışım ama. Lan! La <filmi> <filmi> Bismillahirrahmanirrahim. Ya çok hızlı bitti ama. Çok hızlı bitti.